Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir Tunus işi örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ipimi doladım. Zincir sayılarımız 5, 3 ve katlarından oluşmaktadır. Şöyle toplamda 15 tane zincir çekeceğim model anlatabilmek adına. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yarıldı. 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir benim için yeterli model anlatabilmek adına. Şimdi buradan bütün tunus işlerinde olduğu gibi tek tek zincir boşluklarımıza batarak ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde ilmeklerimi çıkardım. Şimdi ilk başta tek, sonrasında çift çift çıkarak sıra sonuna kadar gelelim. İlmeğimizle beraber çift çift çıkıyoruz. Bu modeli iki renkle de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde hemen bir ilmeğim üstünde sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4, toplamda 5 tane ilmek çıkardım. Şimdi 2 ilmeğimi kenar kısmı için bırakıyorum. Bir ilmeğimi de 2 ilmeğimin başından geçirerek bu şekilde veriyorum. Tekrar sadece başta ilk sıramız 5, 2, 3. Burada da 3. Burada kenar kısmı olduğu için 2 tane bıraktık. Burada da 3. Şimdi bunu yine ikisinin başından aşağı indiriyorum. Tekrar aynı işlem 1, 2, 3. Dilerseniz elinizle, dilerseniz de bu şekilde 2 ilmeği bir ilmekten geçirerek bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, son olarak 1, 2, tekrar 3 ilmek ve buradan ilmeğim 2 ilmeğimin başından geçiriyorum. Bu şekilde ilk sıramız, burada 2 ilmeğimiz vardı. Burada da yine 1, 2 ilmek bu tarafta da yaptık. İlk sıramız bu şekilde olacak. Şimdi tekrar bir çıkıyorum. Sonrasında bu ilmeğimi ve buradan aralara birer zincir çekiyoruz. Bir zincir. Buradan çıkıyorum. Çıktım. Araya bir zincir. Bu şekilde bu sıramızı da yapıp sıra sonuna kadar gelelim.
Son 2 ilmek, 2 ilmeğimi de çıkarıp modelimi kurmuş oldum. Şimdi buradan yine ilmeğim üstünde bir sırada 5 alıyoruz ilmek, bir sırada da 3 ilmek, 2. Şöyle kenar kısmıyla beraber 4 ilmek oluyor. Şu ilmeğimi bırakıp bu ilmeğimi ikisinin başından geçiriyorum. Şimdi yine bakın 1, ortaya batıyorum, 2 ve buradaki ilmeğime batıyorum, 3. Tekrar ikisinin başından geçiriyorum. 1, 2, 3. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Sadece kenarlara dikkat edelim. Bir sırada 5, bir sırada 4 ilmek alıyoruz. Hemen 1, 2 araya batıyoruz. 2, şuraya da 3 ve bunun başından, ikisinin başından aşağı indiriyoruz ve burada iki katlı şeklinde alarak bakın şurada bir ilmeğimiz var. Şurada da bir ilmeğimiz oldu. Tekrar 2 2 çıkarak sıra sonuna gelelim. Aralarda bir zincir çekeceğiz. İpimiz yarılıyor tabi arada. Yine bakın bu araya bir tane zincir çekiyorum. Şuradan şöyle bir zincir. Yapımı çok kolay, çok gösterişli bir model. İyice anlatım yapabilmek adına yavaşça yapıyorum. İnşallah iyice algılarsınız. Evet, iki ilmeğimi de tek seferde çıkıyorum ve modelimiz kurulmuş oldu. Yine bu sırada bakın bir ilmek, 2, 3, 4 ve 5. Bu sırada 5 oldu. 2 tane kenar için bırakıyorum. Bunu da bu şekilde bunu başından geçiyorum. Bu sırada ne yaptıysak diğerinde de aynısını. Şimdi diğerlerini 3 alıyoruz. Modelimiz sıra tekrarı bundan sonrası hemen büyük bir parçada yapıp modelimin son haliyle hemen geliyorum. Sonunda sizlere göstereyim. 2 ilmek. Bakın burada 2 ilmek, burada da 2 ilmek. Bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bunu dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde, şallarda, atkılarda, berelerde, bebek battaniyelerinde, hırkalarda birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel Tunus işi örgü modeli. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen, yapmak isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.